Vallahi keşke aynı yeri kazanaydık, beraber eve falan çıkardık. Lan olsun oğlum ya, sen bir sene daha hazırlanacaksın, kazanır benim oraya gelirsin, gene çıkarız eve. Ne vakit? Çıkamayız lan, vallahi çıkarız bak. Buyurun. Selamun aleyküm Sadıcım, ne yaptın bakalım lan?
O, hoş geldin Hüseyin. Gel seni ev arkadaşlarımla tanıştırayım, gel.
Ya Sadıcım ola ben de kazandım okulsun burada.
Beyler, e, Hüseyin benim memleketten en yakın arkadaşım. O da burayı kazandı. Biz ziyarete geldik.
Ne yaptınız gençler?
Hacı niye bağırıyor arkadaşım?
Ne lan oldu, ayıp ettik lan. Yani bağırmana gerek yok Hüseyin artık.
Selam hacı, Cenk ben. Bora ben, memnun oldum. Malum Hüseyin yeni geldi, ben ona etrafı gezdireyim. Hadi Hüseyin.
Ha gezeceksin madem, üstümü falan değişemem. Kirli pasın yoldan geldim biliyor musun?
Aga bindallısını giyecek herhalde.
Bindallı kadınlar giyer lan, bu saf yalım.
Cevap verme Hüseyin, hadi boş ver. İroni yaptım ya.
Ha ironi he, demir demek İngilizce biliyor musun? Sen müzik mi çalıyorsun lan?
Hadi Hüseyin gidelim buradan. He, müzik çalıyor.
Keklik türküsü biliyor musun?
Biliriz.
Çal o zaman kardeşliği.